Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir elmas harcaması yapacağımı düşünüyorum ve yapacağız arkadaşlar. Yani yeni ifadeler falan gelmiş ve ben çok sevdim bunu. Dedim bir elmas harcaması yapayım. Arkadaşlar elmas harcamaya geçmeden önce bir kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim ve artık videoların devamı gelecek inşallah. Uzun zamandır video paylaşmıyoruz falan filan, yani bu aralar biraz çok ara verdiğim oluyor. Ondan dolayı herkesten özür dilerim arkadaşlar. Artık videolarımız devamlı gelecek. Elmas harcaması bayağıdır zaten gelmiyor. Yani arada ben zaten kendim elmas alıp da harcıyordum ama video falan çekmediğim zamanlar oldu arkadaşlar. Ondan dolayı da tabi bundan sonra her gün elmas harcama videolarımız gelecek. Fazla lafı uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen elmas harcamaya geçiyorum. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ve takımı yetkileyen yani çok güzel bir ifade var ve <laughs> gerçekten çok beğendim. Yani Garena gittikçe çok güzel ifadeler getiriyor. Şu da çok güzel bakın yani. Hani ben gerçi bunun videolarını izlediydim, daha farklı bir şeydi ama bu da Lubya giriş. Arkadaşlar ilk bir beşli basıyorum. Hadi bakayım. İlk de bir tane alıyor muyuz? Yok. Vermedi. Sağlık olsun arkadaşlar. Bir tane tekli basacağım. Ama bu kötü olmuş ya. Ne çıktığını da hemen göstermiyor ki. Bir beşli daha bastım. İnşallah hızlı bir şekilde buradan çıkarız. Yok abi, şimdi vermediyse hiçbir zaman demek ki vermeyecek. Hızlı geçiş yaptığımdan dolayı hiçbir şey vermedi. Şunu kasaya göndereyim arkadaşlar. Bende yokmuş. İyi güzel. Şunu da gönderiyorum. Gönder gitsin ya. Evet, onu da gönderdik. Başka silah kutuları falan yok arkadaşlar. Ben buradan hiçbir şey istemiyorum ama hepsini çevireceğim. Yani bunları çevirme hakkı olarak kullanırsak belki çıkar. Abi şimdiden hiçbir tane bile vermediyse bence var ya bu hiç çıkmaz yani. 5000 6000 elmas gider. Oh be, bir tane verdi arkadaşlar. Güzel. Bir tane aldık. Hayırlı olsun. Hadi bakayım, bir beşli basıyorum. Arada bir tekli de basmam lazım, yoksa vermeyecek. Bir tekli basıyorum. Hızlı bir şekilde şuradan bir çıksak arkadaşlar başka yerlere harcardık ya. Yok ya, verecek gibi gözükmüyor ki. Şu akrebi kötü koymuşlar da. Şu akrepten dolayı böyle bağırıyor ya, çıkmıyor.
Haydi. Yok aga vermiyor ya. Harbi diyorum, inat ediyor. Şu neymiş? Abi bence şunlar bende yok. Kasaya gönderiyorum. Tamam, bende olmayanlar kasaya dursun abi. Şimdi çeviriyorum bunları tekrar. Hadi bakayım verirsin. Yani oo güzel. Çantadan veriyormuş arkadaşlar. <laughs> Güzel. Çantadan veriyormuş. Bir kere daha çeviriyorum. Yok kalsın. Bir beşli basayım. Çantadan veriyormuş. Artık olayı çözdük. Buradan da abi şöyle iki tane bir anda atsan ne olacak ya? Hani bizi bir sevindir ya. Bak nasıl geçiyor ya. Allah. Bir şey diyemem. Buraya en az 5000 elmas gider. Harbi diyorum 5000 elmas gider. Neyse yükleme yapacağız. Yapacak bir şey yok. Elmas bitti neredeyse. Hadi canım motoru verdi. Oo güzel. Fena. <laughs> Şunu hemen kasaya göndereyim arkadaşlar ifadeyi. Bu arada bende ifade yoktu. Bu ifade güzel yani. Hadi hayırlı olsun diyelim. Çevirme hakkı olarak kullanıyorum. Verirsin ya. Verme. Oo. Çevir çevir abi, hiç bırakma. Bas. Haydi. Hadi canım biraz daha yürüseydin ya. Bir daha basıyorum. Elmas kalmadı ya. Oho. Yok yok çıkmaz bu ya. Bir beşli daha bastım. Abi bu nasıl bir şey ben anlamadım ki ya. Oho. 154 elmas gösteriyor. Niye basmıyor ki? Ha tamam. Tekli. Tekli basacağım aga ya. Yok aga vermiyor. Neyse şunları çevirme hakkı olarak bir kullanayım. Şunu da kasaya gönder. Ya bir sürü ayakkabı, boş ayakkabılar ya. Bu ne ya? Verirsin. Buradan çıkmadan basıyoruz ya, ondan dolayı vermiyor bak. Yani çıkarsan belki verir.
Oho. Neyse arkadaşlar, ben bir elmas yüklemesi yapayım. Bu galiba yetmeyecek böyle. Şunları da bir alalım. Aa, ne yapmaya çalışıyor bu ya? Abi ben bir elmas yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, elmas yükledim geldim. Bu arada yeni ifade gelmiş galiba. Evet, güzel bir şeye benziyor ama yükleme etkinliğinden neyse, bedava beleş. Al abi şöyle. Tamam, tekrar etkinliğimize geçiyoruz. Basalım bakalım. Abi ver şunu gideyim ya. Harbi diyorum, şunu ver gideyim yani. Niye bu kadar uğraştırıyorsun? Çok pahalı bir şeye benziyor ya. Yani eskiden neydi o? Oha, yani tam yaklaştığında böyle bir zıplayıp geçiyor ya. Yani tam yaklaşıyor, bir zıpladı gitti hop. Hadi helal be. Bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Aynı zamanda o güzel. Şu şablonu da alalım. Bir şey diyeyim mi? Böyle bir anda iki tane çıkıyormuş var ya, çıldırırım burada. Hadi canım. Verirsin. Verirsin. Ah be. Motor. Motor. Abi şu motoru vermeseydin ya. Bir tane jeton vereceğim, bu kadar basit. Ver jetonu. Yok abi. Ya niye ben geçtim ki animasyonu? Bir de 19 tamam. Bir tane beşli daha basıyorum. Oho. Yok, çıkmayacak. Çantayı basalım da çantadakiler bir gitsin abi. Şu aslında silah kutularını alsam bir sürü kalıcı silah çıkartırız. Hadi canım. Sürekli de motoru vermezsin ya. Yani genelde şunu istesem vermez bak. İstediğim bir şey vermez yani. Oho. Bir tekli gitti, hadi bakayım. Yok abi, istediğim bir şey alamıyorum yani. Bir şey istediğimde o olmuyor. Kesinlikle yani. Kaç tane eksik? Oho, daha iki tane eksik. Bir şey diyeyim mi? Her bir tanesine 1000 elmas gider yani. 5 tane 5000 elmas gitti kafadan. Oh be, oh be, işte bu kadar ya. Hadi canım, bir tane daha verirsin. Sana güveniyorum bak. Çantayı da basacağım. Çantadan verirsen elması başka yere harcamak istiyorum. Bak nasıl olsa bu elması benden alacaksın Garena. Haydi. Artık var ya o kadar hızlı geçiyor. Yani diyor ki ben yakınlarda bile <laughs> durmayı istemiyorum. Bak şimdi nasıl geçiyor. Bak bak bak. Oha yani, oha.
Evet. Ah lan be. Çok yaklaştı. Güzel. Tamam. Tamam, veriyorsun. Veriyorsun. Aga be. Aga be. Tamam, basıyoruz abi. Çantadakileri bas gitsin. Haydi. Verirsin. Güveniyorum sana. Güvenmiyorum sana. Sana güvenmiyorum <laughs> Garena. Bütün elmaslarımı aldı var ya. Yazıklar olsun sana Garena. Harbi diyorum, yazıklar olsun. Hadi bir şunu da verirsin ya. Çantayı çeviriyorum bak. Son şansın. Son şansın. İster son şansın olsun, ister başka bir şey olsun diyor. Ama ben yine de vermem diyor bak. Ya şu motoru vermezsen olmaz mı yani? Ya motoru bu kadar mı çok sevdik biz ya? Allah Allah, ben ne ara bu kadar çok sevdim bu motoru? Abi yine bir daha yükleme yapacağız. Yapacak bir şey yok. 1000 daha yükleyelim. Yani. Ya şu elmasları yükletme bana ya. Yükletme ya. Ya ver artık, son şansım bak. Vermiyor. Yani boşu boşuna basıyoruz var ya. Bas aga bas. Giden gidene. Kim kime Ah be. Lan bak işte. <laughs> Neyse, biz elmas daha yüklüyorum arkadaşlar. Artık bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, tekrar elmas yükledim geldim. Bu sefer 500 yükledim, yani 1000 elmas fazla olabilir. Ya öyle de demeyelim de öyle düşünmeyelim tabi. Yani bas abi gitsin. Hadi bakayım. Yok, vermeyeceğini biliyorum zaten. Bir beşli daha yapıştırdım. Gelirsin. Yanından bile geçmiyor. Artık yanından bile geçmiyor bak. Abi ver gidelim ya. İnat etme işte, ver gideyim ya. Bu elması başka yere harcayacağım ya. Söz bak, başka yere harcayacağım kalan elması. Yok. Paraşütüm yoktu zaten. Sağ ol. Bak yanından bile geçmiyor ya. Ayıp ayıp. Çok ayıp harbi yani. Ya ne bağırıp duruyorsun ya? Ekrana çıkıp bağırıyor zaten, hiçbir şey de vermiyor. Anca ekranda çıkıp bağır bak. Oho. Elmaslar bitti aga. Neredeyiz biz?
Lan biraz yürüsen ne olacak yani? Alt tarafı az bir şey yürüyeceksin ya. Bu kadar basit ya. Yuh. Ha, yanından geçiyor neyse. Belki çıkar. Belki çıkar. Biraz daha yükleme yapacağız. Yapacak bir şey yok. Gidiyor zaten nasıl olsa. Ver yükleme yapmayayım ya. Ver ya, ver ya. Of. Niye bu kadar inat ediyor ki? Aha. Biraz daha yükleyelim. Evet. Bu kere 200 yükledim arkadaşlar. 200 bence yetmez. Belki de yeter ya. Bak Allah'ını seversen tamam mı? Allah'ını seversen şu jetonu ver gideyim ya. Ver gideyim ya. Yani bu kadar da inat edilmez ki ya. Abi yani ne kadar elmas harcadık gidiyor aga. Yok vermiyor. Ya of ya. Yanından bile geçmiyor ya. Yanından bile geçse. Lan niye bu kadar şey yaptı ya? Abi sinirim bozuldu ya. Oh be, oh be, son şansım aga. <laughs> Sinirim bozuldu en son var ya, oh be. Neyse şunları kasaya göndereyim artık. Bas abi şunlar gitsin kasaya. Yeter ya, yeter ya. Aga, nedir bu ya? Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sonunda aldık neyse. Oh tebrikler. Yok abi ben bu tebriği hiç sevmedim. Gerçekten etme tebrik mevrik falan istemiyorum lan tebrik. Nedir bu ya? Allah Allah. Hemen ifadelere geçeyim. Bu ne lan? İfadeler nerede? İfade falan yok. Vermedi herhalde. Allah Allah. Ha şunu açmam gerekiyor herhalde değil mi? Galiba. İyi açalım arkadaşlar. Oo ifadeleri şimdi veriyormuş. Oh be ifadelere bak aga. <laughs> Severim ifade güzel. Arkadaşlar ifadeleri hemen kuşanıp dünyadan bir takıma gidiyoruz. Bakayım. Oh efsane. Şunu bayrağın yerine aldık. Evet. Diğerleri neredeydi? Şu nasıl? Heh. Bunu da nereye alsak? Hemen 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 hemen.
Kalbin yerini alıyorum ya. Tamam arkadaşlar. Dünyadan bir takıma gidiyoruz. Hadi bakayım. Takımı şöyle bir dans ettirek.
Şimdi zıplatayım.
Neredeydi o ya?
Hoş geldin Aykan Usta.
<laughs> Bir like yapıştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Video bu arada biraz fazla uzadı ama neyse ki yine de ifadeyi aldık arkadaşlar. Zaten ben burada ifadeyi seviyorum. Başka hiçbir şey umurumda bile değil yani, hareketler falan. Yani hareket derken şeyden bahsediyorum. <laughs> Sen yanlış anlamayın yani. Kıyafetten bahsediyorum. Yani sevmediğim bir kıyafet arkadaşlar. Ondan dolayı da tabii yani dediğim gibi. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videolara çok güzel videolar gelecek. Takipte kalın.